Merhaba arkadaşlar. Fas gezime bugün Casablanca'dan başlıyorum. Ve şu an Casablanca'da gezilip görülmesi gereken en önemli yerlerden birine geldim. Hasan iki Camii'nin avlusundayım şu an. Hasan iki Camisi dünyanın en büyük ikinci camisi unvanını taşıyor. Cami içerisinde yirmi bin, şu görmüş olduğunuz avlu kısmında da aynı anda seksen bin kişi ibadet edebiliyor. Toplamda yüz bin kişilik bir kapasitesi var caminin. Şu görmüş olduğunuz minare dünyanın en büyük minaresi. iki yüz on metre uzunluğunda bir minare. Caminin şu yeşil olan kısımları da açılıp kapanıyor. Mescid-i Nebevi tarzında yapmışlar. Cami güzel. Cami Atlas Okyanusu'nun üzerine inşa edilmiş. Denizin doldurulması sonucu şu an görmüş olduğunuz her yer denizin dolgusu. Denizin kıyısına yapılmış, Atlas Okyanusu'nun kıyısına yapılmış güzel bir cami. bin dokuz yüz seksen yılında zaten yapımına başlanıyor. Baş mimarı Fransız. Yaklaşık olarak on bir yıl süren bir çalışması var. on bir yıl sonra bu halini alıyor. Şu an camiye girmek istiyorsanız, e, şu görmüş olduğunuz girişten bilet almanız gerekiyor. Camiye diğer türlü giremiyorsunuz. Girişleri ücretli caminin. E, bugün normalde girecektim ama erken saatte geldim. Bugün cuma. Cuma'dan dolayı temizlik çalışması var içeride. İçeriye almadılar. Eğer cuma namazına buraya gelebilirsem sizler için çekeceğim. Biraz otel uzak ama yine gelmeye çalışacağım. Güzel bir cami. E, sırf bu cami için Casablanca'ya gelinir mi? Bence gelinmez ama e, eğer yolunuz düşerse gelip görmenizi tavsiye ederim. E, bir esprisi yok gibi görmüş olduğunuz Türkiye'deki camiler aslında biraz daha güzel. Yani Sultanahmet olsun, Ayasofya'sı olsun. Ama gelmişken de görülebilir. Cami girişi için buradan ticket alıyorsunuz. Bilet. yüz otuz dirhem. Normal vatandaşa yüz otuz dirhem. Morokkalılara, Faslılara altmış beş, e, Faslı öğrencilere otuz dirhem. Çok fazla. yüz otuz, yüz otuz dirhem ne yapıyor? iki yüz on lira falan yapıyor caminin girişi. Hem cami hem müzeyi gezmek isterseniz yüz kırk dirhem. iki yüz elli liraya denk geliyor. Çok fazla. Eğer Faslıysanız altmış beş dirhem veriyorsunuz, yarı fiyatı.
Burası minarenin alt kısmı. İçeriye giren çıkan var. Ben de bir girmek istedim. Bakayım ne var burada. Hemen adam. He?
ديال الخروج.
Kuruş.
Yes.
Only one minute. Take photo.
آه come here.
Okay. Okay, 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 okay. Hemen çıkartmaya çalıştı adam. He. Caminin iç kısmı burası. Memnun.
ممنوع الدخول من هناك، هنا الخروج.
Rucul
الخروج sortie.
Sokşi. Bana çıkmamı istiyor. Şimdi ben de çıkacağım. Burayı da bir göstereyim.
يلا مشي.
Okey. Kuruşu ne?
الخروج الدخول.
Cool.
This your information.